Hocam şimdi Ekuban'ın pozisyonu ikinci sarıdan Ekuban oyundan atılmalı mıydı? Mert Hakan Ekuban'a bir müdahalesi var.
Yok öyle bir şey. Yani şeyde Gökhan Gönül'e yaptığıyla ilgili mi diyorsun?
Buyurun.
Gökhan Gönül'e yaptığıyla ilgili mi diyorsun ceza alanında?
Tabii hocam, Gökhan Gönül'ün pozisyonu hocam.
Hocam burada da bu arada frikiyi tekrar atması lazım.
Direkt bastı Gökhan Gönül hocam.
Mesut Özil koluyla karşılamış.
Evet. Yani hani şimdi ikinci sarı kart yüzde yüz doğru Aydın. Yani bu yüzde yüz ikinci sarı kart mı? Yani ikinci sarı kart atılır mı? Yüzde yüz sarı kart mı? Ya ben çok emin değilim. E, burada bir de elle oynama var söylediğin gibi serbest vuruşta barajda. Kesinlikle e, orada tekrar etmesi lazım. Ama hakem genel olarak iyi maç yönetiyor, onu söyleyeyim. Bir, bence e, ilk yarıda Nwakaeme'ye bir faul çaldı. Biliyorsun Serdar Aziz mücadelesinde. Orada önemli bir hatası vardı. Onun dışında bence iyi maç yönetiyor Aydın. Şu ana kadar hakem bir şey görmedim.
Şimdi biz burada tabii konuşuyoruz. Bu arada <clears throat> içeriye orta Ekuban yerde kaldı. Trabzonsporlu oyuncuların penaltı diye bir itirazı var ama <clears throat> Yaşar Kemal Uğurlu <clears throat> şimdi sıcağı sıcağına bakacağız.
El beklentisi var. Bir dakika dur bakalım. Dur. Vallahi bir itirazları var. Dur bakalım. Orada bir şey var.
Selçuk Hoca da burada.
Müdahale var. Ekuban'a müdahale var. Ekuban'a müdahale var gibi gördüm ben orada Caner'in. Bak. Bak. Yok. Hiç alakası yok. Tertemiz pozisyon.
Hocam ne diyorsun?
Vurmuş mu ayağına? Ha?
Ekuban'ın eline gelmiş olabilir belki.
Vuruyor ayağına. Hayır, sonrasında vurduktan sonra geliyor.
Evet, Ekuban'a zaten.
Önce darbe var hocam yani eğer tabii
Önce darbe var, ondan sonra
Önce darbe
vurduysa ya.
Ekuban'ın eline çarpıyor.
gibi geldi. Bana da darbe gibi geldi.
Bakalım şimdi, şimdi izliyorum arkadaşlar.
Peki.
Ekuban'a darbe gibi geldi hocam bana da.
Bu arada hakem oyunu devam ettirdi Yaşar Kemal Uğurlu.
Devam ettirdi. Çok çabuk geçiyorlar pozisyonları.
Çabuk geçtiler evet Serkan.
Hocam peki bir şey soracağım. Selçuk hocam sana bir soru soracağım.
Ya vardı da çok inandırıcı gelmedi Aydın ya. Çok inandırıcı gelmedi bana. Yani hani çok böyle hızlı geçtikleri için çok net bir şey diyemiyorum ama.
Hocam
Efendim.
Hocam İbrahim Yavuz'la aynı görüşte olmadık. İyi geldi Fenerbahçe ama kaleci. Hocam bu İbrahim Yavuz diyor ki e, Mert Hakan'ın pozisyonu kesinlikle sarı kart değil diyor. Senin bir fikrini alabilir miyim hocam?
Ya bence sarı niye? Tamam orada hani rakibinin de bir koluyla mücadelesi var. İkili mücadele olarak değerlendirmiş olabilir İbrahim ama orada Umut Veren atağını engelledi Trabzonspor. Öyle ya da böyle. Yani
Engelleme var hocam. Engellemenin kralı var.
Ama hocam
önce Mert Hakan'ın bir şeyi var.
İbrahim Yavuz iki sıfır oldu İbrahim Yavuz.
Dolayısıyla
iki sıfır oldu dün akşamdan beri. Buyur.
<laughs>
Buyur. Bilir kişimiz Selçuk Dereli. Buyur abi. Yıllarca bu işin içinden gelmiş.
abi bak benim benim tamam benim yorumum ya, ya ben ben hakem olsam ben vermem yine aynı ya tamam hocamın söylediği şeye saygı duyuyorum ama ben vermem.
Gitmiş Avrupalarda bizi temsil etmiş bir insan. Benim benim değil kardeşim. Saygı göstereceksin. Benim benim değil. Ne yorumu ya? Hangi yorum? Sen işte sen hakem olursan yandı. Türk futbolu işte senin gibi hakemler yüzünden yandı. Senin gibi hakemler yüzünden yandı bu Türk futbolu.
İbrahim kardeşimin görüşüne saygı duyuyoruz tabii sevgili Emre.
Ya bir dur, bir adam derdini anlatsın. Şimdi bir saniye hocam. Ekuban'ın ikinci sıradan atılmaması, böyle atamazsın diyorsun. Net çünkü pozisyon olmadığı görüşündesiniz.
Ya ben yani ben hani yüzde yüz demiyorum. O şey ya, yani çok net bir iki sarı kartlık hareket değil. Evet. Bir faul var. Bir ayağına da hafiften bir basma var ama her basma sarı değil biliyorsun. Yani İFAB da bununla ilgili bir şey gönderdi. E, federasyonlara, ilgili federasyonlara. Dolayısıyla orada ben bir şey görmüyorum yani.